G S M İletişim'den hepinize merhaba dostlar. Bugün Realme sekiz ekran değişimi gerçekleştireceğiz. Evet, malzemelerimizi köşeye kaldırdık arkadaşlar. Cihazımı sizlere göstereyim. Cihazımın iç ekranı kırık. Görüntü alamıyorum cihazda. Şarjını takayım. Maalesef titredi ama ses yok arkadaşlar. Cihazımı da bu şekilde sizlere göstereyim arkadaşlar. Evet, arka kapağını ısıtarak onarımına başlıyoruz dostlar. Rengi de bu ara çok güzel arkadaşlar. Gümüş rengi galiba. Bayağı bir dikkat çekici. Neşterimi arka kapakta kasa arasına takıyorum. Ve gitar penamla birlikte arka kapağımı yerinden çıkartıyorum dostlar. Arka kapaktaki yapışkanımı söküyorum. Bu bantlardan çekeceğimiz var arkadaşlar. Çıkmıyor mübarekler. Evet, arka kapağımı da köşeye bırakayım dostlar. Silikonlarım, ee, silikonlarım diyorum, özür dilerim. Ee, çift taraflı bantları hızlı bir şekilde temizleyeyim.
Arka tarafıyla buraya bir atsam inceden devamı gelir gibime geliyor. Evet, geldi. Evet dostlar. Cımbızımın üzerine de yapıştı silikon. Okey. Ya silikonlara bakar mısınız? Eldiveni mahvetti ya. Evet, buradan kamera camımı çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, sim tremi yerinden çıkartıyorum. Çıkartamadım. <laughs> İçine kaçtı tekrardan. Evet. Evet arkadaşlar, kasamı da köşeye koydum. Batarya konnektörümü yerinden çıkarttım dostlar. Buzzer'ımı yerinden çıkartacağım. Wow. Ekran konnektörümü çıkarttım. Koaksiyel kablomu cımbız yardımıyla çıkartıyorum arkadaşlar. Şarj bordumu da boşalmış bulunmaktayım. Görmüş olduğunuz üzere. Bunu da köşeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, ekranımı ısıtıyorum ve ekranımı yerinden çıkartacağım. Buradaki tozları da atayım hızlı bir şekilde. Evet, ekranımı da ısıtabilirim.
Evet, ekranımda hiç kırık olmadığı için güzel çıkar ümidiyle yaklaşıyorum arkadaşlar. Ama iç ekran bayağı bir darbeli bu arada. Yani iç ekran kırık. İnşallah tuzlu buz olmaz iç kısmı. Evet dostlar, alt taraftan çıkartacağım. Neşterimi taktım. Alkolümü hafiften döküyorum dostlar. Mavi gitar peramla birlikte yavaştan ekranımı yerinden çıkartıyorum. Evet. Çok güzel bir şekilde çıktı dostlar. Görmüş olduğunuz üzere. Buradaki filtremi yerinden çıkartacağım şimdi. Hafif alkolümü döküyorum. Sonrasında plastik jigren yardımıyla yerinden çıkartıyorum dostlar. Filtremi aynı şekilde yerine oturtturuyorum. Görmüş olduğunuz üzere. Hızlı bir şekilde buradaki tozları alıyorum. Evet dostlar. Silikonumu ekranın dört bir köşesine çok ince bir şekilde sıkıyorum. Aynı şekilde diğer taraftan da sıkıyorum dostlar. Evet arkadaşlar, orijinal ekranımı kutusundan çıkarttım. Hızlı bir şekilde yerine oturtturuyorum. Görmüş olduğunuz üzere şarj bordumu da direkt yerine oturtturdum arkadaşlar. Buzzer'ımı da yerine oturtturdum.
Batarya konnektörümü de yerine oturtuyorum arkadaşlar. Ve kasamı yerine oturtturdum. Kontrolünü sağlayayım. Sim tray'imi de yerine oturtturayım dostlar. Okey. Power tuşuma da basayım. O ara cihazım da açılsın. Yes, görüntüm geldi ama <laughs> maalesef ki şarjım yok arkadaşlar. Size görüntünün geldiğini göstereceğim birazdan. Bütün vidalarımı taktıktan sonra. Evet dostlar. Silikonumu arka kapağımın, yani kasamın dört bir köşesine sürüyorum. Direkt üzerine zaten arka kapağımı oturtturacağım. Çok ince bir şekilde sürüyorum dostlar. Arka kapağımı da yerine oturtturuyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Buradaki küçük tozlardan bir kurtulalım hızlıca. Evet, power tuşuma tekrardan basayım. Evet, maalesef şarjım yok arkadaşlar. Eğer gördüyseniz şarja taktım. Evet, Realme yazımız geldi. Bakalım bir açılmasını bekleyelim arkadaşlar.
Evet. Allah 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 Allah. Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi cihazımı böyle koyayım. Eski ekranım da burada. Kırık olan ekranı. Evet dostlar, videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.